LGS'yi bir proje gibi yönetmek. Yol haritası oluşturmak. 2026 LGS mentörlük video serimizin 3. videosundayız. LGS'yi bir proje gibi yönetmek. Yol haritası oluşturmak. Bir yıl boyunca LGS'ye hazırlanacaksın. Ama şöyle düşün. Bu uzun yolculuğa plan yapmadan çıkarsan nereye varabilirsin? Kaynak bol, konu çok, zaman sınırlı. İşte bu yüzden sana bugün LGS'ye bir proje gibi nasıl yöneteceksin? Bunu göstereceğim. Yani yılın başında bir yol haritası hazırlayacaksın. Yılın sonunda keşke demeyeceksin. Üye olmadıysan 2026 LGS Mentörlük Telegram kanalında üye olmayı unutma. Şimdi LGS'yi neden bir proje gibi görmelisin? Çünkü bu bir 100 metre yarışı değil. Bu bir uzun bir maraton ve her maratonda olduğu gibi bir strateji olmak zorunda. Zaman belli. Haziran 2026'da sınav var. Hedef belli.